Herkese merhaba. Bugün sizlerle fırında mangal tadında tavuk çöp şiş yapacağız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz iki tane tavuk göğsü, bir yemek kaşığı yoğurt, üç buçuk yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı pul biber, biraz nane, biraz kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, üç tane domates, dört tane sivri biber, yeterince çöp şişimiz var. Malzemelerimiz bunlar. Hemen yapımına başlayabiliriz. Öncelikle tavuklarımızı doğrayacağız. Dolapta bir saat dinlenmesi lazım. Hemen onlara başlayalım. Şöyle alayım. Çok küçültmemize gerek yok. Çok da büyük kalmasın. Evet, doğrama işlemimiz bitti. Şimdi bunları malzemeleriyle marineleyeceğiz. Bir saat dolaba kaldıracağım. Önce bunları atalım. Arkasından yoğurdu, zeytinyağımızı ve baharatları iyice karıştıralım. Evet, bunu şimdi bir saat dolaba kaldıracağım. Dinlenmesini sağlayacağım. Biz de o sırada sebzelerimizi doğrayalım. Bunları böyle biraz uzun böyle doğrayacağım. Şişe geçmesi için.
Evet, tavuğumuz dinlendi. Bunları şimdi çöp şişe dizeceğiz. Şöyle tepsimizi alayım. Üzerine yağlı kağıt koydum. Bunları da alalım. Birer tane birer tane böyle. Evet, dizme işlemimiz bitti. Bunu şimdi önceden ısıtılmış alt üst ayarda iki yüz elli derecede pişirilmesini öneriyorum. En az on beş yirmi dakika pişsin. Piştiğinden emin olun, öyle alın. Bugünkü tarifim bu kadardı. Hepinizin mutlaka denemesini öneriyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.